Selam arkadaşlar. Sizleri Emanet dizisinin büyüleyici dünyasına davet ediyoruz. Unutulmaz anları birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Poyraz ve Nana'nın aşkının doruklarına ulaşması için beğeni tuşuna basarak bize destek olun ve heyecanı artıralım. Şimdi bu muhteşem hikayenin içine dalalım. Emanet dizisinin yeni bölümünde Poyraz karakteri dizimizin merkezine oturuyor. Poyraz, Nana'ya yardım etmek için kolları sıvıyor ve onun hayatını kurtarıyor. Nana, zehirin adamlarının pençesinden son anda kurtuluyor, Poyraz'ın yardımıyla. Poyraz, Nana ile Yusuf'u yanına alarak sokaklarda yaşamaktan kurtarıyor. Aynı zamanda zehir sorununu da kökten çözüyor. Zehir, bir kez daha Nana ve Yusuf'u hedef alsa da, Poyraz, kahramanca mücadele ederek onları kurtarıyor. Zehir, sonunda tutuklanıyor ve diziye veda ediyor. Poyraz'ın Nana'ya olan aşkı giderek büyüyor. Yusuf'u kendi oğlu gibi sahipleniyor ve ona koruyucu bir amca gibi davranıyor. Nana da Poyraz'a karşı duygularını açığa çıkarıyor ve böylece gerçek aşkın başlangıcı oluyor. Poyraz ve Nana önce sevgili oluyor, ardından evlenmeye karar veriyorlar. Bu evlilik sadece kendi mutlulukları için değil, aynı zamanda yeni emanetleri olan Yusuf için de bir başlangıç oluyor. Dizimizin konusu bu şekilde güzel bir sona ulaşıyor. Ayşe kızını bulmak için çabalarken, Ferit'e gerçekleri anlatan Aynur, Ayşe'nin izini kaybettiriyor. Ancak Ayşe sonunda kızına kavuşuyor ve Ferit'e bir şans verme kararı alıyor. Ayşe ve Ferit sonunda mutlu bir şekilde evleniyorlar. Şimdi sizlere soruyoruz, Poyraz'ın oyunculuğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu heyecan dolu hikayenin sonuna geldik. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize iyi bakın.